Merhaba, nasılsınız? Aslında bu sorunun yanıtını biliyorum. Haftalardır ard arda kötü haberler hepimizi sarstı. Bu sarsıntının içinde de aman bir şeyler kaydedeyim de ben ve beni dinleyen arkadaşlar şöyle bir gündem dışına çıkıp kafa dağıtsın diyemedim. Ama şu an buna ihtiyacım olduğunu seziyorum. Daha doğrusu bir şeyleri düşünmemenin yolu başka şeyleri düşünmekten geçiyor, onu biliyorum. Dolayısıyla bugün bronz çağından bahsedeceğim. Ne alaka? Çünkü bir süredir dünyanın içinde bulunduğu durum, yani göç dalgası, süper güçlerin tekinsiz halleri falan, bronz çağının çöküşünü bunlarla ilişkilendiren, benzeten birçok yayın dinledim, okudum. Sizinle paylaşmak istiyorum o okuduklarımı. İlginç benzerlikler var, daha doğrusu korkutucu. Ve bunların detaylarına biraz girmek istiyorum. Tabii şimdi detay falan dedim. Şey beklemeyin benden. Bir tarihçinin perspektifinden yorum beklemeyin. Ben matematikçiyim. Dolayısıyla bu konu özelinde sıradan bir kişinin perspektifinden yorumlayacağım konuları. Hani okuduklarımdan, dinlediklerimden, kulaktan dolma bilgilerle daha doğrusu. Hani öyle detaylı ve bilimsellik, bilimsel bulgular beklemezseniz sevinirim. Her neyse, ben önce bronzdan başlayayım. Bronz, biz tunç da diyoruz bronza. Aslında bir alaşım, metal karışımı, e, yapay bir metal daha doğrusu. Doğal olan bakır ve kalayın bire dokuz karışımıyla elde edilebiliyor. Yani buna bazı kaynaklar bire altı, bire yedi falan da diyor ama tabi bu sertlik derecesini belirliyor muhtemelen. Ama çok fazla işe yarayan silahlar, işte aletler yapılabiliyor bu bronzla. Ya onun öncesindeki taş devrindeki gibi obsidiyeni alayım da geyiğin derisini iki gün daha önce yüzeyim derdini ortadan kaldıran pratik bir çözüm sunmuş insanlığa. Sonra bu tunçla envai çeşit alet yapılıyor. Dolayısıyla teknoloji gelişiyor, beslenme ve barınmanın yanı sıra mimari gibi estetik kavramlar da bir üst düzeye taşınıyor. Bu dönemde ilk şehir devletleri kuruluyor ama bunlar genişledikçe süper güçlere dönüşüyorlar. Zaten oturdukları yerde durmayacakları da belli, ta isimlerinden belli. Mısır, Hitit, Babil ve Miken uygarlıkları çok uzun yıllar bizim coğrafyamızda veya çok yakınımızda hüküm sürüyorlar. Anadolu toprakları dünya kültürünün ajandası gibi ta o zamanlardan bu yana. Muhteşem bir jeopolitik konum ama tabii bu muhteşemlik sadece Hititlerin değil, neydi belirsiz deniz insanlarının, Dorların falan da ilgisini çekmiş. Zaten onlar da büyük saldırılar sonucu bu Anadolu'ya yerleştirmişler ve büyük bir karanlığa gömmüşler bu güzel toprakları. Neyse, bu sonraki konu. Şimdi Tunç Çağı'nda neler olmuş da dünya toplumları büyük bir felakete sürüklenmiş, onlardan bahsedelim.
Biliyorsunuz ki yazı bulunduktan sonra ticari ilişkilerde takip edilmeye başlanmış, hesap kitap yazıya dökülmüş, kayıtlı ekonomi, mühendislik ve diplomasi gibi kavramlar ortaya çıkmış. Tabii mesela Sümerler yazıyı buluyor ancak Sümer toplumunda yazı biraz daha iç ilişkilerinde bürokratik bir öneme sahip. Fakat bu Sümerlerden yazıyı alan, miras alan Hititler bunu diplomatik bir dile dönüştürüyorlar. Her neyse. E tabii o zamanlar dil kursları yok. Hititliler Mısır dilini, Mısırlılar Hitit dilini, Babil dilini falan hep ticari ilişkilerle, alacak vereceklerle öğreniyorlar. Zaten Hititler az önce dediğim gibi Sümerlerden bu yazıyı alıp çok geliştiren bir uygarlık. Konu komşuya görgü öğretiyorlar resmen. Hani bak yurttaş hakları var, vergi kaydı denilen bir şey var, eğitim şart kardeşim falan diye dolaşıyorlar <laughs> sokaklarda. Dönem cayır cayır medeniyet ışıldıyor. Kadınlar, çocuklar okuma yazma biliyor, ekonomi çok gelişmiş. Hatta bir düzeyde küreselleşme bile mevcut. Yani o kadar ileri düzeydeler ki hani ucuz insan gücüne sahip olmak için koloniler halinde öyle kurulmuş ham madde ve ticaret ağları var. Elin Azteklisi yanardağ tanrısına kurban edecek adam ararken Hititli'nin derdi köye çeşme yaptırmak, çocuk okutmak, gökyüzü atlası çıkarmak falan. Gördüğünüz üzere bunların hepsinin temelinde ciddi ölçüde yazı var. Yoksa tunç, bronz falan bunlar hikaye biraz da. Bunlar uzun vadede yanlış ellerde yanlış sonuçlar da doğurmuş. O potansiyele sahipler. Nedenini açıklayayım. Nedeni insanoğlu. Ya insanoğlu işte üç bin yıl önce de aynı. Can çıkar huy çıkmaz. Ha, bronzu bulduğu an silah yapıyor. Ulaşım aleti yapıyor. Tarımda kalkınmaya çalışıyor. Buğday benim neyime yetmiyor demiyor. Yani hepimiz öyleyiz. Hepimizin yani hayatta kalma güdüsünün temelinde daha ileri gitmek var. Buğdayın, arpanın yanında bir sürü şey yapmaya başlıyorlar. Bu güzel aletlerin de verdiği avantajla. Ürün çeşitliliği bir noktada ticaretin kapsamını da genişletmek zorunda kalıyor. Ya arz artarken talep de artıyor. Talep ya yeter ben bununla yetineceğim dese bile arz artmaya devam ediyor. Durduramıyorlar bir yerde. Zaten bronz için metal lazım diye aranmadık kaynak, kesilmedik ağaç bırakmıyorlar. Ve o dönemde çok ciddi bir doğa katliamı gerçekleştiriliyor. Bir de üstüne küresel iklim krizi ve kuraklık da baş gösterince bu müferrek krallıklara göç yığınları gelmeye başlıyor. Neden geldikleri, nereli oldukları da belirsiz yani. Deniz insanları diyorlar bunlara. Bu deniz insanları geldikleri yerde ortalığı birbirine katıyorlar. İstila ediyorlar güzelim uygarlıkları. Zaten bu göç dalgasının yanında bir de kuraklık ve ham madde sorunuyla karşılaşan büyük güçler maalesef çok küçük bir bölgeye sıkışıp kalıyorlar.
Hititler tüm Anadolu'ya yayılmışken, Mikenler tüm Ege'de rahat rahat takılırken her şey ama her şey, tüm ilerlemeler durma noktasına geliyor. Ünlü bir Kızılderili sözü var ya, işte beyaz adam paranın yiyecek bir şey olmadığını anlayacak falan, işte son ağaç kesildiğinde diye ilerliyor. İşte o hesap bir şey oluyor bu Anadolu'da ve çoğu süper gücün olduğu coğrafyalarda. İnsanlar açken medeniyet düşünemiyor. Tunç Çağı Büyük Hitit Krallığı'nın dağılmasıyla da son buluyor. Tabii Antik Yunanistan'da ve Mısır'da da istilalar var. Yani onlar da dayanamıyorlar. Çünkü yanında ekstra doğal felaketler de var. Anlayacağınız dertler combo o dönem. Bronz Çağı'nın bitimiyle Anadolu büyük bir karanlığa gömülüyor. Düşünün, dört yüz yıl boyunca yazı bile yok oluyor. Hiçbir şekilde kullanmıyorlar dört yüz yıl boyunca. Zaten dönem insanları okumayı yazmayı ne yapsın? Karnı aç hepsinin. Yalıtılmış köylerde çoluğuma çocuğuma ekmek götüreceğim diye, işte onları manyak istilacılardan koruyacağım diye uğraşıp duruyorlar. Yani o yörenin insanı. Dolayısıyla felaketlerin ardı arkası da kesilmiyor zaten. İşte volkan patlamaları var, çok uzun yıllar süren büyük yangınlar var, kıtlıklar var. Tabii bunun yanında süper güçlerin Tunç Çağı'nın sonuna doğru yaptıkları savaşların büyük ölçüde insan nüfusuna verdiği zarar da sayılmalı. Çünkü yani büyük bir kıyım olmuş ortada. Sadece doğal felaketler hazırlamadı bu sonu. Bundan da bahsetmemiz gerekir. O dönem bir savaş var bu sona doğru. Kadeş Barış Anlaşması diye sonucunu biliyoruz bu savaşın ama sürecini bilmiyoruz. İşte Hitit ve Mısır Savaşı. Bu savaş Suriye'de gerçekleşiyor. Hitit kralının oğlunu katlediyorlar. Hitit kralı da kafayı bozuyor. İşte bütün ülke ekonomisini bu savaşa yatırıyor neredeyse. E Mısır da geri kalmıyor. Hatta bir yerde bu iki ülke için bu savaş sanki bir fırsatmışçasına değerlendirilmeye başlıyor. Tabii ki öyle değil. Maalesef ülke büyük bir kayıp veriyor. İki ülkede büyük bir kayıp veriyor. Ülke ekonomileri bitiyor. Gerçekten maddi manevi çok zor durumda iki ülkede. Kadeş Barış Anlaşması'nı imzalasalar da iş işten geçmiş zaten çoktan. İki ülkede bitmiş yani. Bitti kim anlaşması gibi bir şey o. Her neyse, bir de bu kadar e, kötü durumdayken o göç istilasına karşı koyamıyorlar, direnemiyorlar maalesef. Yani resmen kendi sonlarını hazırlamış gibi bir de bir halleri var. Bir alternatif düşünmedikleri için. Böyle internette Hitit, Mısır falan okurken günümüz dünyasının ahvalinin Tunç Çağı'nın bitimiyle korkutucu ölçüde benzer olduğunu söylüyor zaten çoğu araştırmacı. Yani ben yeni bir şey keşfetmiş değilim ama Tabii orada da ipuçları var aslında. Ya tarih tekerrürden ibarettir diye muhteşem bir laf var ya. Ya tekerrür etmemesi için de aslında o ipuçlarını toplayıp yani puzzle'ın parçalarını birleştirip anlamlı bir manzara, resim oluşturabiliriz. Şu anda gidişat o ki evet, iklim koşulları, doğal felaketler, ya antroposen krizler, insan temelli krizler daha doğrusu. Bunlar bizi e, ciddi bir çıkmazın içine doğru sürüklüyor ve bu giderek artacak. Ve bunun sonunda bu doğal felaketleri, iklim koşullarına karşı gene alternatifli çözümler üretmemiz gerekiyor. Ya tek bir çözüme sıkışmadan biraz daha esnek, yapıcı çözümler üretmemiz gerekiyor. Yine çözüm insanlıkta aslında. Başka bir yerde aramaya gerek yok. İnsanlıktan hala umut etmemiz gerekiyor anlayacağınız. Çünkü o karanlıktan çıkaran, o Anadolu'yu çok kötü zamanlardan çıkaranlar da insanlar. Demir çağını başlatan da insanlar. O yüzden ya bilmiyorum, bu umutsuz bir şey olsun istemiyorum. Bu benzerlik bize aslında güzel bir alternatif de sunuyor. Bak neler olmuş, neler meydana gelmiş de biz böyle yapmamalıyız sorusu çok basit. Bir çocuğun bile sorabileceği bir soru. Neyse, bu kadar <laughs> didaktik yayından sonra kapatsam iyi olacak. Umarım biraz da olsa kafamızı dağıtabilmişizdir diye düşünüyorum. Bir dahaki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.